Ben borçlanıyorum. Benim ismim M. Sabit Bekler. Yani kamulaştırılmış bir ev. İmar affından bir ruhsat alınır mı? Bende var. O ruhsat, ruhsatı bende. Ben diyorum ki ruhsata göre bana para verin. Hayır, senin tapuda otuz üç metre var. otuz metre üzerinde biz sana para veriyoruz. Ben yüz altmış, yüz altmış bin lira ben ne, ne alacağım ben? otuz sene önce ben yirmi üç bin dolara almıştım ben bu evi. Saygılarım. İşte bu, anlamıyorum ben.
Milletvekili. Benimki dört yüz metrekare parselim vardı. Bir de dört katlı bina vardı. Bana ne veriyorlar? altı yüz elli milyar veriyorlar. iki, iki artı, üç artı bir, iki tane verecekler, verecekler. Ben daha yüz elli milyar borcum olacaktı. Yani neymiş? Burada gecekondu yapılmıştı diye. Ee, altı yüz elli milyar veriyorlar bana. Yasir Karaman.
Hocam Mustafa Bayrak yazdı. Mustafa Bayrak.
Efendim?
Bir daha söyleyecek misin bir şey?
Yok, bir şey yok, söylemeyeceğim.
Başka söylemek isteyen var mı? Bir şey söylemek isteyen? Yaşadıklarıyla ilgili bir şey anlatmak isteyen?
İki lira alamıyorum, veremiyorum ben.
yüz altmış lira bana para veriyorlar ya. Ben ne alayım ben yüz altmış bin lira?
Şenol abi. Tamam. Teşekkür etsinler.
Biz evet.
Bir dakika, bir dakika başkanım.
Ee, bizim burada mahalle, mahallede e, en geniş arsa bizim arsamız. yedi yüz elli metrekare. Ve bize üç buçuk daire ev veriyorlar. Bizim evlerimiz yüz elli metrekare ve doksan metrekare veriliyor bize. Bu hak mı? Ne yapıyoruz yani? Biz er, ben erkek işine çalışıp evimi yaptırdım. Senelerce tuğla tuğla tek tek. Ee, erkek işine çalıştım, tarlaya gittim, dağa gittim ve şu anda çalışıp çiçek satıyorum. Mezarlıkta. Ama benim evim şu an doksan metrekare, üç, yedi yüz elli metreye de üç buçuk daire ev veriyorlar bize. Bu ne? Nereye gidelim yani? Ne yapalım? Ha, ismim Dudu Yaran. Ben mezarlıkta çiçekçiyim.
Söylemek istedikleriniz bittiyse şöyle, biz e, notlarımızı aldık vekilimizle birlikte. Vekilimiz buyurun.
İyi akşamlar. Ben İzzettin Yaşar. Emek Mahallesi'nde oturuyorum. Ya anlatmaya fazla gerek yok. Bir bakın etrafınıza. Bir tane böyle lüks bir daire bulursanız konuşalım yani. Bu millet dişinden tırnağından biriktirmiş, başını sokacak bir ev yapmış. Şimdi yok paraya yani şey almaya çalışıyorlar. Yani şöyle etrafı bir gelsin, bir tane lüks daire bulursanız bir şey demeyeceğim. Zaten bu toplanmaya da gerek kalmazdı. Paramız olsa zaten toplanmaya gerek kalmaz. Teşekkür ederim.
Dediğim gibi biz notlarımızı aldık, konuya hakim olduk. Vekilimiz bundan sonraki süreçte e, gerek TOKİ ile gerek mecliste dile getirme noktasında elinden gelen her şeyi yapacak. Bizler de sizlerin yanınızdayız. Bu mücadelede ortağınızız. Birlikte hareket edeceğiz ve e, elimizden geldiğince elimizi de taşın altına koyacağız sizlere destek olma noktasında. E, sesinizin daha gür çıkması için yanınızda olacağız. Bundan sonraki süreçte e, vekilimiz görüşmelerini yapacak, sorumlu arkadaşlarımıza ulaşacak. Onlar da sizi mahallede bilgilendirilecek. Biz teşekkür ediyoruz. Sizinle buluşmak güzel. Sizleri çok seviyoruz, sizleri önemsiyoruz ve her zaman da yanınızdayız.
Ben burada basın mensubu olarak bulunuyorum. Ayrıca mahallenin de mahallenin yetiştirdiği biriyim ben. Ee, burada az önce ben burada kayıt alırken, vatandaşlar dinlerken mahallenin muhtarı beni apaçık tehdit etti burada. Mahalleye giremezsin dedi. Aksaray mahalle muhtarı.
Arkadaşlar hiç kimse kimseye tehdit edemez. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burada biz sizin yanınızda, biz dediğim gibi sorun, bir sorun var, bir sıkıntı var. Bunun çözümü için yanınızdayız. Bunun muhatabı kimse biz onlarla görüşeceğiz. Eğer TOKİ ise TOKİ, belediye başkanı ise belediye başkanı. Bu kamulaştırma az önce bir abimiz dedi, dedi kamulaştırılmış diyorlar. Biz önce bu sorunun esas e, sahibi, muhatabımız kimse onunla bir görüşeceğiz. Ben e, mecliste de bu konuyu dile getirebiliriz. Bu konu için de hassas bir konu. Biz e, Emek Mahallesi'nin, biliyorsunuz bu bölge e, hep mağdurların ve emekçilerin bölgesi. Adı üzerinde Emek Mahallesi. Burada her kuruşun bir alın teri var burada. Bu konu içinde bu hassasiyetinizi çok iyi anlıyoruz ve inşallah biz bu konu içerisinde en kısa zamanda bunları bir değerlendirip size bir geri, geri dönüş yapacağız. Sıkıntı var ama bu sıkıntıda dedim ya, burada bir mağduriyet varsa biz her zaman Mağdurun yanındayız. Biz her zaman emekçinin yanındayız. Biz her zaman haksızlığa karşı bağıran insanlarız. Bu konu için de tekrar söylüyorum, rahat olun. Ben ve diğer arkadaşlarımla birlikte bu konu takipçisi olacağız ve bu konunun çözümü içinse, içinde samimi bir şekilde ne gerekiyorsa yapacağız. Tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
yetmiş metrekare o ev veriyorlar. Bir kümeste mi bizi oturtturacaklar?
Efendim.
Kendiler gelsin otursun o kümes gibi evin içinde. yetmiş metrenin içinde oturulur mu arkadaş? Herkes söylesin. Yalan
Efendim bir de şu konu hakkında bu dairelerin fiyatları neden bu kadar pahalı bir şekilde bu insanlara satılıyor?
Deveyi
İşte biz bunu araştıracağız.
Yani
Neye karşılık bu bedel deniyor ya, şu kadar bir para ödenecek. Bu para, bu bedel neye göre ödeniyor? Ne kıstas, kıstas alınıyor?
ben
Metrekare fiyatı ne kadar? Metrekare fiyatı üzerinden nasıl bir hesaplama yapılıyor? Biz bunları soracağız öncelikle.
ben gittim geçen kentsel dönüşüm bürosuna. Dedim bizim malımızı alırken bu kadar ölü paraya alıyorsunuz. Yani rayici değeri bu diyorsunuz sizin malınızın. Ölü paraya bizim malımızı alıyorsunuz ama siz kendi malınızı bana en yüksek fiyattan satıyorsunuz. Bunun sebebi nedir yani?
İşte arkadaşlar,
Yani dört yüz elli milyar bir daire çok pahalı değil mi yani bu insanlara? Şimdi kimi insanın buradan arazisi alınıyor, evi alınıyor. Üzerine bu adam buradan daire alabilmesi için borçlandırılıyor.
şimdi ben ezbere konuşmak istemiyorum ama eğer siz arsayı ucuza alıyorsanız evi de ucuza vereceksiniz.
Evet. E, evet işte.
Arsayı pahalıya alıyorsanız o zaman evi de pahalıya verebilirsiniz. Ben o yüzden ezbere konuşmak istemiyorum. Ben bunları hepsini araştıracağız.
İşte bu. Malımız, malımız bizden ucuza alınıyor.
Sevgili kardeşim, çok doğrusun dedim ya. Yani bu, bu, bu bölgenin insanını ben çok iyi tanıyorum. Meclis üyeliği yaptım. iki bin dokuzdan iki bin on dörde kadar meclis üyeliği yaptım. Bu bölgeyi çok iyi tanıyorum. Nasıl bir emek verdiğinizi, nasıl mücadele ettiğinizi, nasıl her kuruşta bir alnınızın terin olduğunu çok iyi biliyorum.
Evet. Yani.
Biz bu konuda biz sizin bize vekalet vermişsiniz. Milletvekili demek milletin vekili. Bu vekaleti vermişsiniz. Bu vekaleti verdiğiniz insana da biz bunları yerine getirmek bizim vazifemiz. Ben size tekrar söylüyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah en kısa zamanda bu bilgileri toplayıp sizinle paylaşacağım.
Vekilim, deveyi alıyorlar bizden, kulağı veriyorlar, onu satıyorlar. E ne ya, şeyimiz bitti yani. Gelsinler tek tek, tek tek ev ev bulsunlar.
Ben, ben, ben burada siyaset yapmıyorum.
Yok.
Gerçekten.
Ben siyaset
Yani ben buraya bir siyaset için veya oy almak veya vermek için gelmedik öyle.
siyaset konuşmuyoruz.
Ben sadece ve sadece mağduriyetinizi anladım. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.